Babam dedi getir o hayırsızı bana bir kere dedi. Bir kulaklarını çekeyim şunun. Seninle biraz hasret gidermek istiyormuş. Ondan geldim. Bak önümüz bayram. Eğer gider elini falan öpersen bayram harçlığı falan verebilir sana belki.
Çayını iç git. Bir daha da sakın buraya ayak basayım deme.
Oho. Hiç değişmemişsin ki sen Serhat. Hep standart sert adam triplerindesin ya. Neyse. Bak bu benim kartım. Tamam buraya bırakıyorum. Fikrini falan değiştirirsen beni ara. İstanbul'dan araçla geldim de seni İstanbul'a bedavaya götürürüm. Uçağa falan para vermezsin bak. Tamam. Ayrıca bizde yemek servisi, 24 saat sıcak su, oda falan da var.